Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamün aleyküm. Selamün aleyküm kahramanlara, kahramanların torunlarına, Atatürk'ü karşılayanlara ve onunla beraber kahramanlıklara imza atanlara selamlar olsun. Sizi burada toplayan ve gene sizin tarafınızdan karşılanan, ben ilk milli ekonomi modelini duyduğumda, gördüğümde Tür, dünyayı kurtaracak adam dediğim Sayın Profesör Doktor Haydar Baş şimdi dünyayı kurtarmış adam olarak karşınızdadır. Kendisini selamlıyorum. İlk kongrede ekonomi yeni başlıyor demiştim. Ekonomi temelleri yıkıldı. Haydar Baş'ın milli ekonomi modeliyle ekonomi tarihi yeni başlıyor. Bundan öncekiler boşa geçmiş zaman demiştim. Ve haklı çıktım. Şunu söylemek istiyorum. Bu memlekette basın denen bir şey vardır. Televizyonlar vardır. Aydınlar vardır. Ama görüyorum ki aydın sizsiniz. Ve sizle beraber şu anda televizyonlarını seyreden bütün Türkiye'liler hepsi aydındır. Peki diğerlere ne oluyor aydınız diyenlere? Onlar yalancı aydınlardır. Onlar başkaları tarafından aydınlatılmış aydınlıklardır. Bütün aydınları da tekrar saygıyla selamlıyorum. Şimdi bundan sonra ne söyleyebiliriz? Bakın sizleri aldatıyorlar. Sizleri öyle aldatıyorlar ki arkadaşlarımız her şeyden bahsetti. Ben size bazı hakikatleri açıklayacağım. Sizi borçlandırdılar. Katrilyonlarca borçlandırdılar. Bakın katrilyon diyorum. Milyon mu desem, katrilyon mu desem tereddütteyim. Ne yaptılar biliyor musunuz? Altı sıfırı atarak paraları karıştırdılar. Ne diyeceğimizi şaşırdık. Öyle bir durum geldi ki size işte şu kadar kredi diyorlar, şu kadar bin. Ya bin ne olacak? Siz katrilyonlara alışmışsınız. Hemen alıyorsunuz. Bu borç sayılmaz diyorsunuz, harcıyorsunuz. Harcadıksa batağa saplanıyorsunuz. Yani şunu diyorum, sizin beyinlerinizi karıştırdılar parayı bozarak. Ve tekrar tekrar bozdular ve gene bozacaklar. Altı sıfır ne demek? Sizi altı kere daha batırmak demektir. Onun için artık borçlanmayı bırakın. Ben şunu söylüyorum ve borçlarınızdan korkmayın. Asla korkmayın. Milli Ekonomi Modeli Profesör Doktor Haydar Baş'la beraber sizin bütün borçlarınızı silecek. Şöyle silecek. Faizlerinizi ortadan kaldıracak. Kesin. Çünkü bu milli ekonomi modelinde faiz haramdır. Yoktur. Bu ekonomi modeli maneviyata dayalı bir ekonomi modelidir. Onun için hiç korkmayın. Reyinizi verin. Acaba ben seçilmezse bunlar biz ne oluruz demeyin. Bunların seçilmesi başlı başına bir hatadır. Arkadaşlarımız da söyledi. Cenaze namazı kılınmayanı seçerseniz siz de onlarla beraber olursunuz.
İkinci, sakın yastık altındaki altınlarınızı bankalara vermeyin. Bakın dikkat ediyorum, ekonomi bilen arkadaşlarımız belki açıklarlar ama ben önceden söyleyeyim. Bu altınları toplayacaklar ve bunları yurt dışına götürecekler. Çünkü bankalar hepsi yabancı, yerli banka yok. O zaman sizden alıp alıp daha sonra parasını kağıt ve mürekkep olarak ödeyecekler. E tamam işte karşılığı bu diyecekler. Altını böyle götürecekler, yastık altını. Diğer altını kazıp götürüyorlar biliyorsunuz. Türkiye'de altın bırakmayacaklar. Bugün Türkiye altında dünyanın en birincisi. Birinci değil, süper birincisi. Bir metreküp topraktan, daha doğrusu metreküpün üçte biri, bir ton topraktan çıkan altın miktarı bin gram, hatta bin iki yüz gram. Yani ne demek bu? yüz tane bilezik demek. Siz şu kadarcık bir topraktan kazarsanız bin ta-, yüz tane bilezik çıkartırsınız en azından. İnandınız mı bana? Ha ben size metodunu söylerim. Diyorum ya, benim için problem mesele değil. Nuri Bey öyle söyledi. Size toprağınızdan ve elinizle altın çıkarmayı da öğretirim. Sakın ha cebinizdekini kaybetmeyin. Tarladakini de sahip çıkacağız inşallah. Yollar gitti. Altınlar gitti. Madenler gitti. Arkadaşlarımız söylüyorlar. Yollar gidince yolsuz kaldık. Köprüler gitti, köprüsüz kaldık. Madenler gitti, açıkta kaldık. Toprağımız gitti, vatansız kaldık. Ama Profesör Doktor Haydar Baş geldiğinde bütün bunlar geriye alınacak. Hiçbiri oraya bırakılmayacak. Bir verdilerse iki verilip geri alınacak. Ve her şey Allah'a şükür ki fazla pahalıya satmadılar. Peşkeş çektiler. Biz de onların fiyatından aldığımız için karlı çıkacağız. Onun için üzülmeyin. Her şey düzelecek. Milli ekonomi modeli olduğu zaman ilim de gelişecek. Bakın size bir müjde vereyim. Sosyal devlet adalet demektir. Çünkü milli ekonomi modeline dayanıyor ve Haydar Başbey'e dayanıyor. Sosyal devlet ne dedi? Ben dedi üniversitelere gençleri sınavsız alacağım. Ben de size açıkça söylüyorum, güvenerek söylüyorum. Hepiniz istediğiniz zaman üniversiteyi okuyacaksınız. Bir kuruş da masrafınız olmayacak ve gençler gibi evinizde okuyacaksınız. Gidip imtihana gireceksiniz. İçinizde kalan ilim aşkından sizi mahrum etmek kimsenin hakkı olmadığı için zaten ekonomi modeli de budur, sosyal devlet de budur. İsteyen istediği yaşta, istediği üniversiteye sınavsız girecek, okuyacak. Müjdeler olsun. Allah'a emanet olun. Hocamızdan Allah razı olsun.